Bizim kolesterol, benim bak trigliserit şu anda 400 vardır. Zayıf olduğuma bak.
Abi bende sırtlan genetiği var herhalde de. Sende ne genetiği var?
Bende var sırtlan.
Sırtlan olsa.
Ben bazen muhtarım, ben diyorum ki bende Angus geni var diyor. Güzelce kıyma, yeşil biber falan güzelce lahmacununu hazırlattırıyor. 1 kilo. Fırına varıyor. Oğlum diyor, senin en büyük küreğin hangisi? Şu. Küreğin boyunca bir lahmacun aç bakalım diyor. Doktora söz verdim, bir lahmacun yiyeceğim diyor.
Konya
Muhtarım o zaman bu anlattığına göre bizim muhtarımla beraber bir yemek yememiz lazım. Niye? Ben yemek yedirmesini bilmeyen adamı da sevmem. Yemek yemesini bilmeyen adamı da sevmem. Hem yiyecek Ahmet
yemek pişirecek.
İyi de bize pazar yerinde kuru fasulyeyle salladı.
abi, hem yedirecek.
Ben adam.
Zor yani.
Hocam yemekten anlatılmışken 2012 yılında dernek kurdum ben. Cami, köy muhtarlığı devam. 26.500 liralık bir soğuk demir işçiye iş yaptırdım. Bitirdim borcu. Son 3. ayda falan 3,5 milyar borcum kaldı. Yıl 2013. Gittim Kütahya'ya. Bekir'im neredesin? Falanca yerdeyim. Vardım Bekir, muhtarım, dernek başkanıyım. Daha bir paket sigaramı içmedim. Helal edeceksen karnımı doyur dedim. Tamam abi ayıp edin şuraya girelim dedi. Olur mu dedim burası ya. Nereye diyorsun buraya gidelim. Yakacı yeni açtı abi oraya.
İsmail nerede? Ben içmeyeceğim. Niye?
Yukarı çıktık. Selamünaleyküm selam. Ama helallik baştan aldım hocam.
O arkadaşı öyle değil.
Girdik. Sen ne yiyeceksen söyle dedim.
Yok, nasıl abi?
Tezgahtan. O söyledi. 6 tane köfte söyledi.
Sağ olasın Ahmet amca.
Ben köfte, bonfile, pirzola, kanat, şu bu derken böbrek.
Şeker kullanmıyorum Ahmet amca, sağ olasın.
Dedim ki ustam böbrekler alacanlı kanlı olsun. Yağını eritirsen kabul etmem dedim.
Şekerli bir at.
Yeter abi. Tamam dedi.
Dur, şeker atıverem.
Şef dedi ki büyük bir masa hazırlayın.
Tabii canım.
O zamana kadar işin ne olduğundan haberim yok. Ottuk büyük bir masaya. Usta dedi ki abi dedi misafirlerin ne zaman gelecek dedi. Ne misafiri dedim. Bunların hepsini sen mi yiyeceksin dedi. Ha pardon dedim. Acı biberi çok severim. Yarım kilo da acı biber közle.
Ya benim sigaramı çakmak nereye?
Çabuk çabuk getir dedi.
Ay maşallah.
Biz yedik yedik, benim o 6 tane köfteyi söyleyen 4'ünü yedi.
Elim falan mı?
İkisi yine bana kaldı.
Yani şey, kayıt alıyor ya, sigara içmiyor diyor.
Neyse hesaba gitti. Simsiyah oldu geldi bu. Hala unutamaz o. 2013 yılı. Konya
Muhtarım o zaman bu anlattığına göre bizim muhtarımla beraber bir yemek yememiz lazım. Niye? Ben yemek yedirmesini bilmeyen adamı da sevmem. Yemek yemesini bilmeyen adamı da sevmem.
Evet.
Hem yiyecek Ahmet
Yemek pişirecek.
İyi de bize pazar yerinde kuru fasulyeden salladın.
abi, hem yedirecek.
Ben bak Ahmet abi geldim.
Pazar yerinde başka
Arkadaş.
O tencerede dedim herhalde kuzu böyle fırınlanıyor diye düşünüyorum.
bir şey var mı?
O
Acaba.
Nerede?
kazanı gördüm abi.
Hangi pazar yeri?
Kazan gördüm dışarıda. Ateş yanmış öyle.
Arkadaş bana telefon etmedi Kur'an çarpsın geliyorum diye.
Etmemesi yok. Vallahi gidelim, ben yarım saat sonra Eşref abiye yemeği hazırlayamazsam bak geldiğim yer 60 kilometre.
Yok.
Uçtum adeta, yarım saat 40 dakikada geldim.
Evet, öyle oldu abi.
Ellerim var.
Geldin ya, hızlı geldin.
Ben bir şey anlatayım muhtarım. Dedem rahmetli sağken böyle yemesi meşhur bir adam varmış. Bir cenaze taziyesi. Biliyorsunuz Anadolu'da cenaze taziyesine yemek gönderirler. Tatlı falan gönderirler. Bizim ora Maraş, Adıyaman, Urfa, Antep bu bölgelerde zaten yeme memleketi yani. Yemek konusunda daha iyisi yok.
Evet. Rabbim oralara demiş ki sizi aşçı olarak yarattım, yemek yesiniz diye yarattım.
Vermiş yani. Aynen. Aynen. Hem yerler hem yedirirler.
Evet.
Neyse dedem demiş ki bak şurada bir tane adam var, ona tatlı verdiniz mi demiş. Verdik de yemeyecekmiş demiş. Şimdi normalde serviste kaç dilim var? 3 dilim var.
Aleykümselam.
Adama 3 dilimi götürmüşler. Adam demiş ki yemeyeceğim. Ne kadar götürdünüz demiş. Hoş bulduk. İşte 3 dilim. Oğlum demiş 3 dilimle o adam ağzını bozmaz demiş. Şöyle tabağa doldurun da götürün demiş. 10 tane götürmüşler. Amca buyurdu. Adam şöyle yapmış. Yemeyeceğim dedim ya yeğenim demiş. Midem bozuk demiş. Götüren adam da canı sıkılmış. Ya demiş adam yemiyor demiş. Durmadan gönderip gönderip. Ne götürdün bunu? Oğlum demiş git şu tepsiyi al. Bu tabağı boşalt komple. Şöyle yığ. Onu götür. Neyse götürmüş. Tak diye bırakmış masaya. Bakmış şöyle. Seni kırmayayım yiyeyim o zaman. Şöyle diyor tutuyor diyor eliyle. Hiç diyor ısırmıyor diyor. Löp diyor gidiyor diyor. Löp diyor gidiyor diyor. Adam yarım saatin içinde diyor bir tepsi baklava yedi diyor. Geldim diyor baba bu adam burada ölür mü ölür başımıza kalır. Gönderip gitsin <laughs> dedi. Yani bazı adamın böyle yemesi kuvvetli. Şimdi bizim Maraş'ın böyle yiyici taifeleri var. Maraş'ta biliyorsunuz meşhur Mado var. Mado da güzel yemekler yapar.
Mado.
Dondurması, tatlısı her şey güzel. Bunları da gurme olarak tayin etmiş. 3-4 kişi sürekli orada camın önünde otururlar. Mehmet abim bir şey yaptıysa onu bunların üstünde dener.
İyi bakalım ne?
Bağım şu lezzetli olmuş mu falan diye. Bunlardan bir tanesi, ismini söylemeyelim, doktora gidiyor. Ama adam 150 kilo var. Doktor diyor ki söyle bakalım sen kaç tane lahmacun yiyorsun diyor. Utana sıkıla 30 tane yiyorum. <laughs> 30 mu lan diyor. Lan 30 tane lahmacun yenir mi Allah'tan kork. Bir tane yiyeceksin diyor. İkincisi yasak sana. Ya bir tane olur mu efendi? Niye böyle? Yemin ettiriyor buna. Maraş'a geliyor. Birkaç gün duruyor, duruyor, duruyor. Dayanılacak gibi değil. Kasaba var ya oğlum şu döşün şu tarafını bir kes bak. Güzelce kıyma, yeşil biber falan güzelce lahmacununu hazırlattırıyor. 1 kilo. Fırına varıyor. Oğlum diyor senin en büyük küreğin hangisi? Şu. Küreğin boyunca bir lahmacun aç bakalım diyor. Doktora söz verdim bir lahmacun yiyeceğim diyor.
Yani yiyiciyse bu adam kaçarı yok.
Tek olsun.
Öleceğini bilse gene yer. Şimdi bazıları hani bazı konularda bilgi sahibi olmayanlar diyor işte bunda hormon var.
Atın.
Adam kocaman bir kabak görüyor. Aa bunda hormon var. Kocaman bir karpuz görüyor. Bunda. E şimdi bende hormon mu var? Sende hormon mu var? Ahmet abimde niye yok? Aynı yemeği yiyoruz. Şimdi kurbanlık alacak olsa ben alan kâra geçer. Sen alan kâra geçer. Ahmet abim alan dövüşür.
Vallahi.
Zarar eder. Bu bir genetik yatkınlık. Öyle değil mi?
Hocam ölünce olsaydı yağdan, ben çocukluğumdan beri, ben yeni yetişiyorum. Babam rahmetli, nenem rahmetli beni çok severdi. Dedim ki nene danayı keseceğiz. Biz kış geldi mi yemeksi deriz, bir dana keserdik. Kes oğlum dedi. Danayı hiç unutmam, bayramda adı. Babam kalkasıya kadar çektim danayı kestim. Kalktı, neyin nesi oğlum, ne oldu dedi. Vallahi dedim canım et çekti benim.
Acıktık.
Acıktık, eti yiyeceğiz dedim. <laughs> Şimdi demin dedin ya, şimdi yeğenim bana çok benzer. Biz iki kardeşiz. Bunlar okudular fakat çiftçiyiz.
Maşallah.
O öğretmenliği bitirdi. Benimki ekonomi bölümünü bitirdi. Balığı falan çok güzel yaparım. Çuprayı böyle bir ızgarada yaparım ki hocam. Evdekilerine jest olsun diye etlerini verim bunlara. Kelleleri kalır ya. Açarım şöyle kelleyi.
Oh.
Yaptığın anda var ya onun gözlerine varasıya gelir. O yağ orada.
İskeletini çıkartacaksın şöyle çekerken.
Evet. Dedim mi çakmış bir gün amca dedim. Ben de deneyeceğim dedi. Bir çekti. Bundan sonra amcamı takip ederim ne varsa ben öyle yerim.
Bizim orada bu söylediğim yiyici taifesi sabah namazından sonra hamama giderler. Maraş'ın meşhur tarhanası var. Tarhananın üstüne geçi kellesini önce kaynatılmış, temizlenmiş geçi kellesini bir de fırına verirler.
Beraber şeye para verecek.
Mal böyle lime lime olur.
Kepçeci yanında.
Tarhananın üstüne şöyle döşerler bunu. Üstüne şöyle kellenin suyunu gezdirirler. Hamama girmeden evvel bunu yer.
Kepçeci tutuyor ki.
Yani tam ölümcül yiyecekler.
Buradan daha kepçeci.
Yok yok hocam.
Bunların hepsini yerlerdi.
Hocam ben sizden belki, ben 68 doğumluyum.
Evet, ben de 72'liyim.
Beton geldi. Ustalar beton.
Ben Türkiye'de gitmediğim yer kalmadı. Mesela doğuya gittim mi diyorum ki ya giderim sıradan bir yere, derim ki ciğer yiyeyim.
Ama seni misafir etmek isterim. Yani en azından yani hem yemeği test ederiz.
Aytekin ayından bakıldı mı?
Ben yedirmeyi de severim, yemeği de severim.
Yok.
Şunu da tadalım, bunu da
Şimdi
Yalnız bir şey fark ettim.
tadalım, şunu da yiyelim.
atasözü vardır hocam.
Abi yaşıyor abi, ben acıktım vallahi.
Şu bir tane Antepli var ya, lahmacun anlatıyor.
Vallahi doğru söylüyorsun, yemin ediyorsun ya.
Onu izledin mi muhtar? Antepli'nin bir lahmacun anlatıyor. Askerde acıkmış da.
Saat 10'da başladı.
Onu bir izlemen isterim. Ben geçen Facebook'ta yayınlamıştım onu. Adam yaşıyor resmen.
5.30-6.
Şimdi deveciyle arkadaşlık yapanın kapısı büyük olur derdi benim dedem rahmetli.
8 saat ya da 6 olsun.
Bizim elhamdülillah kapımız büyük.
10'da başladı.
Ben geçen sene Karasu'dan girdim. Hiç sahili bırakmadan Gürcistan'a kadar.
Uzak
Oradan Trabzon, Gümüşhane.
Yemek saati falan ne diyeceğiz bakalım?
Adanalı arkadaşım illaki gel diyor. Vallahi kuzuyu keseceğim, resmini çekip göndereceğim öyle gelirim.
Ya Mustafa şu yemek işini sen beni mahcup ediyorsun şimdi.
Yoksa gelmem dedim.
Vallahi yemek yemek yok burada lan.
Yok yok Ahmet abi, yemek yemek sakın ha, aman ha.
Abicim muhabbet tadında yapıyoruz ya. Sen bir sabret.
He.
İyi, tamam o zaman.
Bizim yine Maraş'ın yiyici taifelerinden birisi aşırı kilolu, artık kolesterol, lipid tavana vurmuş, doktora gidiyor.
Doktor diyor ki ne yiyorsun diyor. Sayıyor. Bunu yedim, bunu yedim. Akşam da diyor gece tarhana yemeden yatmışsın diyor. Gece saat 3'te diyor gözlerim lap diye açıldı diyor.
Şimdi
Ulan ben neyi eksik yedim de uyandım acaba diye bir düşündüm diyor.
Ne yapıyor bu?
Tarhana yememişsin diyor. Tarhanayı ısladım diyor, onu da yedim diyor. İyi halt etmişsin diyor doktor da arkadaşım.
Orayı doldurdu mu?
Yazıyor oraya. Diyor ki sabahleyin diyor kibrit kutusu büyüklüğünde peynir. 3 tane zeytin, şu kadar domates, bu kadar bilmem ne önüne koyuyor. Alıyor şöyle eline.
Nerede Selim nerede?
Doktor bey diyor bunları yemekten önce mi alacağız, yemekten sonra mı alacağız? <laughs>
İlaç niyetine.
Yine Kütahya'dayım, sanayideyim. İşsu bir kamyonum var, arkadaşımın birisi aradı. Saadettin Koşmazlı'dır. Mustafa dedi, arabanı gördüm, malzemeler gidecek dedi. Götürem arkadaşını dedi. Yalnız karnımı doyuruyor dedim. Yok nakliyeni ödeyeyim dedi. <laughs> Yemek işini kapatam dedi. Vallahi bir kap yiyeceğim dedim. Fazla yemeyeceğim dedim. Tamam o zaman dedi. Nakliye razı, yemek yedirmeye razı değil.
Sen şimdi yarın bize silaj yapmaya gelince ben ne yaptırayım Allah'ını seversen onu bir söylesen de bana bir tane silaj yapmaya gelecek
Ben anlatacağım abi.
Sen bu kadar muhabbeti
bana.
Dana kesecek.
duyuyorsun.
Abi tarife gerek var mı Ahmet abiciğim?
Artık ne yapman gerektiğini anlaman lazım. Yani.
Vallahi sabah hindiyi kızart abiciğim.
Kuzu var kuzu.
Abi kuzu da olur da.
Hindi yok ki bizde.
Tamam. Sabah kavurma yapabilirsin yerim abi. Öğleye doğru veya tavada var ya böyle kağıt gibi yap.
9-10 gibi.
Caz, cuz hiç fark etmez. Yalnız gözünü sevdiğim bir tane de erkeş gibi soğanı da koy. Bol sulu olsun.
Hoca Karacabey'den soğan geçmiş o inşaat mühendisi. Bu taraflı o.
Hı.
Tamam.
Ama bir tane indirdik onu yedim ben bunu.
Vallahi sen böyle böyle bir bak bana bak.
Ben yemin ederim sabahtan beri bir şey yemiyorum. Daha akşam yiyorum.
Abi Allah şahittir ki
Hiç yeme yok abi.
Hiç yemiyorum.
365 günün belki 5 gününde
Yazık ya.
Böyledir sigara iç.
Ha, çay bira.
etsiz günüm geçiyorsa belki. Belki 5 gün hocam.
Bak biz de siz hayatta günümüz geçmez.
Ya ne kadar şükretsek az.
Azdır.
Elhamdülillah.
Ne kadar şükretsek az.
Bak Ramazan'da ben hemen yiyeceğim hayvanı keserim. Bir tane kurbanda keserim. Biz de etsiz, biz de etçi bir aileyiz. Bizim kolesterol, benim bak trigliserit şu anda 400 vardır. Zayıf olduğuma bakma.
Abi bende sırtlan genetiği var herhalde de. Sende ne genetiği var?
Bende var saklan genetiği.
Sırtlan olsa.
Ben bazen muhtarım ben diyorum ki bende Angus geni var diyor.
Bunda
La ekmek yemiyoruz. Bir şey yemiyoruz. Aha yanımda gezen adamlara sor. Ekmek yemem ben. Ama az da yiyorum. Lan ne oluyorsa vermiyor yani.
Abi su içsen yarar abi.
Vücut terk etmiyor nasılsa. Geleni bir yere yapıştırıyor. Geleni bir yere.
Yok abi şimdi
Abi dışarıdan Eşref abiye millet misafirler bir şey getiriyor.
Şu kaynamış mısır var ya.
Hiç eve götürmez.
Kaynamış mısır ya da közde mısır.
Koyar yendir.
Arka arkaya böyle iki tane yesem sanki diyorum ki hiç çıkışı yok.
Kendi yemez.
Yani yiyorum hiç çıkmıyor. Gidiyor bir yere oturuyor böyle. Hele ekmek falan yesem ben bunlar gibi ekmek yesem var ya 150 kilo olurum.
ben
Ekmek yemiyorum. Çay şekersiz. Öyle herkes gibi tatlıya düşkünlüğüm yok. Ben aha bir haftadır geziyoruz. Yemekten sonra abi tatlı ne istersiniz? Bir porsiyon tatlı getir üçümüz bir yeriz diyorum. Hep böyle. Ne onlara yediriyorum ne ben yiyorum. Şekerli tatlı yememek için. Ama kardeşim gel gör ki benim bir duran var. Hiç geldin mi buraya kaynakçı?
gelmedi.
Gıraç yerin tilkisi gibi adam.
Duran'ı biliyoruz.
Böyle bildiğin 50 kilo 60 kilo anca gelir.
Adam akşama kadar öğlen arası 9'da 10'da ekmek arası helva onu bunu götürüyor götürüyor götürüyor. Adam hiç kilo almıyor.
Yere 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 göğe.
Bir gün çiftliğe, bu kamyoncular çok alem. Bir gün çiftliğe büyük getirmiş pazar günü adam bir tanesi. Bu şoförler de biliyorsun şöyle boynuna bir mendil atıyorlar. Yaha bağır açık. Ayağında bir tane terlik. Adam arıza çıkarıyor. Benim yükümü hemen indireceksiniz.
Ben gideceğim.
Ondan sonra acil benim işim var. Paramı da hemen verin. Paramı da diyor elden verin. Ya pazar günü elden para verilir mi? Banka hesap numarası ver. Yok. Ne var? Haciz var. Benim avradın adına yatırın. Lan biz senin avradının adına yatırırsak bunu nasıl resmileştireceğiz? Fatura kesmişsin. Ne?
Hesabını nasıl vereceğiz?
He. Adam dediler arıza çıkarıyor. Geliyorum dedim. Pazar günü eşofmanla çiftliğe vardım. Durdum. Adam beni görmedi. Usulca vardım. Selamünaleyküm dedim. Aleykümselam dedi. Abi kahvaltı yaptın mı dedim. Yok dedi. Gel sana kahvaltı vereyim dedim. Hiç ben buranın sahibiyim şu bu demedim. Yemekhaneye girdi. Oturdu. Sen ne iş yapıyorsun burada dedi. Aşçıyım dedim. Yumurtayı kaynattım. Güzelce bir omlet de yaptım. Domates biber doğradım. Peynir minir doğradım. Dilim dilim yaptım. Önüne koydum. Çay nasıl içen? Şöyle böyle. Sen dedi bu adamın yanında mı çalışıyorsun şimdi dedi. He dedim. Lan dedi böyle zalim adamın yanına dedi. Böyle adamlar düşüyor dedi. Ben de ona şaşıyorum dedi.
Allahu Ekber.
Ben dedim ki hayırdır ne oldu dedim. Yahu dedi buraya yük getirdim dedi. Paramı alamıyorum dedi. Öderler Zahar abi dedim. Ödemiyor dedi bilmem ne ettiğimin adamı dedi. Gelmiyor dedi. Sayıyor sayıştırıyor bana. Ben de hiç çayı boşaltınca doldururum abi diyeyim. Getiriyorum. Kendi yemeği yerken ben dışarı çıktım. Arabaya su tutuyordum. Bizim eleman gelmiş demiş ki patron geldi demiş. Paranı aldı demiş. Hani patron demiş. Ya az önceki gelen patron ya demiş. Lan bana yemek veren.
Ben hemen inşaata gidip gelebilirim.
Abicim bak be.
Komple önünü boşalttırıyormuş İbrahim şeyini.
Ne?
Gübre çukurunu.
Niye?
Sadece iki tane sokaktan yerlen dedik.
He.
Ya bu çocukta bir dengesi. Ben varam gelen şöyle 5 dakika.
Ahmet abi başka bir şeyler düşünme değil mi?
Ne gibi?
Yani şuydu buydu diyorum.
Sakın bir yemek yemek deyince <laughs> gaza gelme.
He, o işleri deme.
Ne?
Biz sohbet ediyoruz.
Yiyecek yerimiz yok ha.
Allah şahittir ki.
Vallahi billahi size yemek hazırlayacak zaten kimse yok.
Allah razı olsun.
Gelini markete gönderdim.
Tamam.
Boşa heveslenme.
Benim karı da hasta zaten. Zaten heveslenmem için.
Boşa heveslenme.
Boşa heveslenmiyorum abi.
Yaramaz da.
Benim karı hasta zaten. Biliyor musun benim?
Şimdi abi rahmetlik Musa dede toplaşık öldürmedik demiş, tamam mı?
He.
Ben sana sılajını piçirime geleceğim ya. O zaman halledelim.
Heh.
Halledeceğim ben.
Yemeğe kaldın ek demiş. Ben
Aynen.
Ben şeye
sizden çok yedim.
Benim
aldım.
Misafirleri dağıtalım.
istifakımı da muhtarıma ver.
He, misafirleri dağıttık mı?
Kuzuyu bu keseceydi. Tam 25 kilo geldi.
Abi şimdi şunu değil.
Kuzuyu ben kestim. Güveci yaptım, buna fotoğrafını da attım.
Bir de abi ben şöyle yapmışım.
Ben keseceğim bir kuzu burada.
Siz kesin de. O Mehmet'im o.
Seni inşaata keseceğiz kuzuyu.
Benim zurnacıları gördüm. Şu davullu ekibi gördüm.
Gördüm. İşte böyle muhabbet sevmez.
Olsun ya ben bir başkasının muhabbetine ben ne karışayım?
Abi davulla zurnaya karşı gelmez.
Çalsın oynasın.
Saz değil davul zurna. Başka sen
İlahi söylettiriz bunu. Çok daha iyi söyler.
tamam.
Bu demiş, deminden beri adama küfür edeyim ben hiçbir şey demiyor demiş. Nasıl bir adam lan bu adam demiş. Vallahi bizle beraber çalışır, bizle beraber yemek yer.
Evet.
Kimse bilmez demiş. Çok adam inanmaz da demiş. Banka müdürü falan geliyor demiş. Patron nerede dedi. Bir gün geldi, ben tırnak kesiyordum. Patronumuz nerede dedi. İdari binada dedim. Adam oraya gitti, ben de üstümü değiştirdim geldim.
Hocam bir anımı da anlatayım da.
Yani böyle kamyoncuya parayı verdik. Kamyoncu parayı aldı, yere bir çaldı. Sen benden kafam buluyorsun, almayayım bu parayı dedi.
Vay.
Hakkını helal et dedi. Yoksa dedi almam parayı dedi. Ya ettim dedim. Ya biz küfür ettik, çok ayıp oldu. Ya sorun değil dedim. Olur mu ya dedi. Bir de dedi bana kahvaltı hazırladın falan dedi. Hiç mi sinirlenmedin dedi. Hiç sinirlenmedim.